Geleceğimizin teminatı olan gençlerimizin eğitim ve sosyal yaşamlarına katkı sunmak için bu özel bağış kampanyamızın tanıtım programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Dijital ortamda dört bin kişinin fotoğraflarıyla oluşacak Atatürk portresinde olmak bizim için de büyük bir gurur, çocuklarımıza bırakacağımız büyük bir onurdur. Biz her şeyi gençliğe bırakacağız. Geleceğin ümidi, ışıklı çiçekleri onlardır. Bütün ümidim gençliktedir diyen bir kurucunun adına kurulmuş olan derneğimizin bu büyük etkinliğinde paydaş olmak, bileşen olmanın onurunu yaşadığımızı tekrar ifade ediyor, saygılar sunuyorum.
Üzerimize tarihi bir sorumluluk düştüğüne inanıyoruz. Bu e, projeyle de bu konuda ciddi bir adım atıldığını söyleyebilirim.
Gerek ekonomik, gerek siyasal sorunlardan dolayı gençlerimize daha fazla sahip olma e, sorumluluğuyla böyle bir projeyi hayata geçirmeyi düşündük.
Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak sivil toplum kuruluşlarının, demokratik kitle örgütlerinin hep yanında olmaya gayret ettik.
Öğrencilerle şu anda işte tabletlerini verdik, ulaştırdık ve eğitim çalışmaları yapıyoruz. Şu cümleyi duydum onlardan: biz de Atatürk'ün yolunda yürüyeceğiz.